Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bugün gündeme dair açıklamalarda bulundu. Başkan Özbek, Mauro Icardi hakkında çıkan iddialar hakkında da açıklama yaptı. Icardi, yaptığı açıklamalar ile gündeme gelmiş ve takımdan ayrılacağı konuşuluyordu. Dursun Özbek'in Mauro Icardi açıklaması şöyle: dört bir taraftan yaylım ateşine tutuluyoruz. Hiç ilgisi olmadığı halde, kulübün içinde böyle bir çekişme olmadığı halde dahi bu haberler piyasaya veriliyor. Icardi ile Galatasaray'ın ne problemi olabilir ya? Ne problemi? Icardi en önemli oyunculardan biri. Son 3 senedeki hizmetini kim inkar edebilir? Kendisi çok önemli bir sakatlık geçirdi. Bir seneye yakındır iyileşmesi için bekliyoruz. Giderek düzeliyor. Sembol olmuş biri, ikon futbolculardan biri. Galatasaray'ı bu kadar vefasız göstermek kimin işine geliyor? Onun için tekrar aynı lafıma geliyorum. Dört bir taraftan yaylım ateşindeyiz. Herkes Galatasaray'ı aşağı çekmek için elinden geleni yapıyor. Bunların hiçbirisi bizi etkilemez. Doğru bildiğimiz yolda gidiyoruz. Başarı odaklıyız.